Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar hep Brawl Stars oynamamın nedeni tabletimde başka oyun yok çünkü gigabyte'ım yok. Yükleyemiyorum gigabyte'ım olmayınca da. Birazcık hızlı açılırsa sevineceğim. Şimdi çift hesaplaşma oynayacağım. Ve 2 dakika olunca bitireceğim videoyu. Çünkü hemen kesiliyor. Yarıda kalmasını istemiyorum. Hemen çift hesaplaşmadan açalım. Hadi. Hadi lütfen lütfen lütfen. Lütfen. Heh, tamam. Ey altın. Hadi biz takım arkadaşımla başarabiliriz. Hey, nereye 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 gidiyorsun? Nereye? Nereye? Ah. Alalım şu enerji. Ay gözlerim yaşardı. O takım arkadaşım herkesi öldürüyor. Oh yeah. Hey. Arkadaşım onu ben alsaydım. Lütfen. Neyse o alsın. Aa ne ara hesaplaşma oldu arkadaşlar, çok hızlı hesaplaşma oluyor. Arkadaşlar kim benim arkadaşımı öldürmeye çalışıyor? Aa! Allah. Gel buraya Barley. Oley, birinci olduk. Birinci olduk. Arkadaşlar hemen bir kere daha oynayıp videoyu bitireceğim. Tabi zaman yeterse. Hemen oynayacağım ya. Evet, hemen oynayacağım. Hemen. Hey, Kerem. Kerem. Ha, yardım et Kerem. Kerem. Kerem nasıl arkadaşsın sen? Hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar neyse bu videoyu da burada bitirmek istiyorum. Bekleyin. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Hayır, sohbet sesi de bir dakika arkadaşlar. Başla. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.